Göstereceğim.
Ne?
Bakın neler aldım, atma kendini hemen. Bir dakika, ben bunların ne olduğunu gerçekten bilmiyorum.
Arkadaşlar bir şey daha aldık bakın.
Ne aldın?
Bunu bugün aldık.
Squishy mi?
Bunu da arkadaşlar bunun yapısı başka çıktı.
Dur yapma. Çok güzel.
Böyle dağınık.
Şimdi bunlardan seçeceksiniz. Gerçekten ne olduğunu bilmeden aldım. Seçin birer tane. Kuzey sen de hemen seç. Açın bakalım. Hemen açın göreyim.
Bunu böyle yapıyorsun.
Nasıl? Gerçekten ne olduğunu bilmiyorum ya. Ne yapıyorsun? Öyle patlatıyor musun?
İçinde bir şey var, kırıyorsun. Mesela bunu böyle çalkalayacağım. Bunu masaya koyacağım.
Ne oldu? Aa, şişti. Evet. Masal yap.
Anne patlayacak.
Patlayacak bu, evet. Bu ne?
Arkadaşlar içinden sıktı.
Ay!
Aa!
<laughs> Korktuk.
Arkadaşlar yapıyorum.
Yap. Hayır. Elini vur elini.
Masal.
Dur.
Masal çok sert.
Dur. Dur.
Aa!
Şişiyor. Şişiyor. Dur elleme.
Masal bırak bırak bırak.
Masal çekil, patlayacak.
Ya git git.
Patlayacak.
Masal ne yapıyorsun? Git. Bir şey yapmıyorum.
Kaç. Şişiyor, patlayacak. Ben yine korkacağım. Dur.
Patlayacak şimdi.
Ay bir patlayamadı. Masal kaç.
Açmıyorum.